Ders zili çaldı, öğrenciler okulun yolunu tuttu ama özellikle ilkokul çağındaki çocuklarda son yılların artan sorunlarından biri göz problemleri. Çocuğunuzun göz sağlığı tabağında saklı diyen uzmanlar rengarenk tabaklar öneriyor. Peki o tabaklarda ne olmalı? Yanıtına gelin birlikte bakalım.
Ben göz sağlığını yediği besinlerle sağlamaya çalışıyorum.
Son yıllarda çocuklarda gittikçe artan sayılarda göz bozuklukları görüyoruz. Bunların hem çevre şartlarıyla ilgisi var hem beslenme ile ilgisi var.
Okul zili yeniden çaldı. Çocuklar defterleri, kalemleri ve çantalarıyla yeni döneme hazırlandı. Peki ya gözleri de hazır mı?
İlkokula başlamış bir çocuğun göz muayenesinden zaten geçmiş olması lazım. Bu sayede çocuğun gözünde hastalık varsa yeni başlarken yakalamak ve tedavi etmek çok daha kolay.
Düzenli kontroller kadar çocuğunuzun tabağına ne koyduğunuz da bir o kadar önemli.
Erişkin hayattaki göz sağlığımızın temelleri çocukluk çağında atılıyor çünkü.
Çocuğunuzun göz sağlığı aslında tabağında saklı ve onu korumak için o tabakta bazı besinlerin olması şart.
Rengarenk bir menü çocuğun göz sağlığı açısından oldukça önemli. Ağırlıklı olarak yeşil sebzeleri yesinler, meyveler gene iyi, yumurta, tavuk eti, bunlar hep hem omega üçten zengin, hem sitikolinden zengin, hem çinkodan zengin besinler.
Rengarenk bir temiz içerikli beslenmesine dikkat ediyor annesi.
İşlenmiş gıdalara da dikkat diyor uzmanlar.
İşlenmiş gıdalar tabii ki göz sağlığı açısından zararlı. Çünkü gelişmekte olan her şeyden etkilenen bir organizma söz konusu.